Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine ikinci dereceden denklemler ile devam ediyoruz. Bu videoda karmaşık sayılar ve karmaşık köklerle ilgili ikinci testimizi çözüp denklemlerle ilgili testlerimizi tamamlamış olacağız. Çözümümüze geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kanalıma henüz abone olmayanlarınız varsa eğer bana destek olabilmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve aynı zamanda eğer bildirimlerinizi de açarsanız yüklediğim videoları da kaçırmamış olursunuz. Şimdi çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuzda gerçek katsayılı denklemin bir kökü bir artı i'nin karesi olduğuna göre c kaçtır demiş. Şimdi birinci kökümüzü şöyle düzenleyerek alalım. bir artı i'nin karesi demişti. Buradan karesini aldık. bir artı iki i artı i kare. İ kare eksi bir olduğuna göre bir ile toplamı sıfır gelecek ve buradan köklerimizden biri iki i. O zaman diğer kökümüz de bunun eşleniği olacağı için eksi iki i gelecek. Bizden c sayısını istemiş. Şimdi şöyle yapalım. Elimizde zaten köklerimiz var. Kökler çarpımından gidersek x bir çarpı x iki. Buradaki değerimiz eksi dört i kare gelecek. Ve burada da kökler çarpımımız c bölü a'ya eşitti. A zaten x karenin katsayısı bir. C bölü birden direkt c'ye eşit oldu. Bizden de zaten c'yi istiyor. İ kare de eksi bir olduğuna göre çarpımları buradan dört gelecek. Ve cevabımızı B şıkkı bulmuş olacağız. İkinci sorumuzda denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi e, burada dördüncü dereceden bir denklem vermiş. Şöyle yapalım. Mesela biz x üzeri dördü x'in karesinin karesi olarak yazabiliriz. O zaman x kareye bir isim verelim ve t diyelim. Burası x kare yerine t yazarsam t kare artı beş t eksi altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak burasını altıya eksi bir diyebilirim. Çarpımlar eksi altı. Toplamları da beşi verecek t'nin katsayısını. O zaman t değerlerimiz buradan bir ve eksi altı olacak. T dediğimiz değer x kareydi. X kareyi bire eşitlersem x değerimiz eksi bir ve artı bir olur. Aynı şekilde x kareyi eksi altıya eşitleyeceğim. Burada pardon eksi kök altı değil eksi altıya eşitleyeceğiz. X kare eksi altı ise her iki tarafın karekökünü alırsak x değerimiz artı eksi kök eksi altı olacak. O zaman burada kök eksi altı da şöyle yazabiliriz. Ayrı ayrı yazalım. Bir artı kök altı i diyebiliyoruz. Kök eksi bir diye çıkıyordu çünkü. Bir de aynı zamanda eksilisi olacak. Eksi kök altı i gelecek. Bizden çözüm kümesini istediği için çözüm kümemizin elemanları bunlar olacak. Yani eksi bir ve bir, eksi artı kök altı i gelecek. Yani cevabımız A şıkkı olacak.
Üçüncü soruda i kare eksi bir olmak üzere fn şeklinde tanımlanan bir fn fonksiyonu için işleminin sonucu hangisidir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bu ifadeyi bir düzenleyelim. f bir bileşkeyi şöyle yazacağım. f iki, f dört üç noktasındaki değeri istenmiş. Öncelikle en içten başlayacağız. f dört, f dört üç noktasındaki değer için burada n değeri o zaman dört gelecek. X yerine üç yazacağız. Yani şöyle diyelim, f dört üçü ararsak x yerine üç yazdım. Artı i üzeri n yerine de dört yazdım. İ üzeri dört, i üzeri sıfırdan bir geldiğine göre üç artı birden dört geldi. Burasını dört olarak bulduk. Yani f bir, şöyle diyelim parantezimiz f iki dört noktasındaki değer. O zaman burada yine aynı şekilde n yerine iki, x yerine dört yazacağız ve f iki dördü bulacağız. Buradan da x yerine dört yazdığımız için dört artı n yerine iki yazdığımız için i kare. İ kare eksi bir olduğu için buradan da üç geldi. Yani sonuç olarak f bir üçü elde ettik. Bunu bulabilmemiz için de yine aynı şekilde yerine yazarsak n yerine bir, x yerine üç yazdık. üç artı i üzeri bir. Yani i olduğu için burası direkt üç artı i geldi. Bu ifadenin cevabı üç artı i'ye eşit oldu. Dördüncü soruda f fonksiyonu verilmiş ve fz eşittir z'nin eşleniği fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre ifadesinin sonucu hangisine eşittir? Şimdi doksan dokuz tane f fonksiyonu şöyle f, f şeklinde devam edecek. En son burada tekrar f iki artı üç i şeklinde bitecek. Bizden bu ifadenin sonucunu istiyor. En içten başlayacağız. Yani f iki artı üç i ile başlamamız lazım. F z'nin z'nin eşleniğine eşit olduğunu söylüyor. Yani şöyle yazabilirim. F iki artı üç i değeri iki eksi üç i'ye eşit. Şimdi buradaki değerimiz iki eksi üç i geldi. Burada tekrar bir f fonksiyonu var. O zaman f'in içerisinde şu an iki eksi üç i yazılmış oldu ikinci aşamada. İçine yazdığım ifadenin eşleniğini alacağım için tekrar burası iki artı üç i oldu. Ve bu şekilde her seferinde iki eksi üç i bir sonrakinde iki artı üç i şeklinde sırayla devam etti. Şimdi burada kaç tane f olduğu önemli bizim için. Mesela iki tane f fonksiyonunda fonksiyon kendisine geri dönüyor. O zaman burada doksan dokuz tane, doksan sekiz tane düşünelim, çift olarak alalım. Çünkü iki tanesi de kendisine dönüyordu. doksan sekiz tane olursa en sondaki f'i ayıracağım ve buradaki ifadenin sonucu iki artı üç i olacak. Çünkü iki seferde bir kendisine dönüyor. En son f kaldı iki artı üç i. Bu ifadenin de cevabı iki eksi üç i oldu. Beşinci soruda i kare eksi bir ve m küçük sıfır küçük n'dir demiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kök m karmaşık sayıdır. Şimdi m negatif bir sayı olduğuna göre mesela m eksi üç olsun, n beş olsun mesela. Kök m demiş, yani kök eksi üç. Evet, burası kök üç i'dir ve karmaşık sayıdır. Birinci öncül doğru. Kök n reel sayıdır demiş. Yani n yerine beş yazarsam kök beş bir reel sayı. İkinci öncül de doğru. İ çarpı kök m. Kök m'yi Kök üç i olarak bulmuştuk. İ ile i'yi çarptığım zaman i kare eksi bir olduğu için eksi kök üç. Dolayısıyla bu ifade de yine bir reel sayı oldu. O yüzden hepsi doğru diyoruz. Altıncı soruda i kare eksi bir olmak üzere çarpımının sonucu kaçtır demiş. Şimdi bir eksi i'yi aynen yazıyorum. Burada i'nin karesi eksi bir olduğu için burası artı bir olacak. bir artı birden burası iki geldi. Daha sonra bir eksi i'nin burada birin i'nin küpü vermiş. İ'nin küpü eksi i olduğu için burası bir artı i geldi. Ve bu şekilde devam etti. En son i üzeri yedi. Yani burada bir eksi yediyi dörde böldük. Kalan üç olduğu için bir eksi i küp. bir eksi i küpünü de biraz önce bulmuştuk. bir artı i olarak geldi. Şimdi bizden bu ifadenin sonucunu istiyor. Şimdi e, bu şekilde devam ettiğinde mesela bir eksi i iki geldi. bir artı i. Bir sonraki aşamaya da bakalım hatta. Burada mesela bir artı buradaki de pardon eksi i üzeri dört. Çünkü kuvveti birer birer artarak gitmiş. Burada bir eksi i üzeri dörde bakacak olursak i üzeri dört i üzeri sıfır eşitti. Yani buradan bir geldi. bir eksi birden sıfır oldu. O zaman bir sonraki çarpanımız sıfır geldi. Bunlar ne olursa olsun, ne çarpan olursa olsun bir, içlerinde bir tane bile sıfır çarpanı olduğu için cevabımız sıfır oldu. Yedinci soruda denkleminin çözüm kümesi iki. Bu denklemin çözüm kümesi bir eksi kök üç i, bir artı kök üç i. Denklemin çözüm kümesi ise eksi üç ve iki. Buna göre diskriminantları sırasıyla delta bir, delta iki, delta üç olduğuna göre sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi bu denklemin çözüm kümesi bir elemanlı. Bir elemanlıysa bu denklemin o zaman eşit kökleri var ki çözüm kümesine sadece bir tanesi yazılmış. İki tane aynı kök yazılmaz çünkü. Dolayısıyla eşit köklerin olabilmesi için de diskriminantın sıfıra eşit olması lazım. Bu denklemin de karmaşık kökleri var. Demek ki reel kökleri yok ki karmaşık kökleri bulunmuş. Reel kök yoksa diskriminantı sıfırdan küçük. Bu denklemde reel kök iki farklı reel kökü olduğu için diskriminantı sıfırdan büyük geldi. Yani burada e, baktığımız zaman diskriminant bu o zaman üç, bu iki, bu bir şeklinde sıralanacak. En büyük delta üç. Daha sonra burada sıfır eşit olduğu için delta bir, daha sonra delta iki olacak ve cevabımız B şıkkı gelecek. Sekizinci soruda Z bir karmaşık sayı olmak üzere eşitliği verilmiş ve reel z'nin karesi artı imajiner z'nin karesini bizden istiyor. Şimdi şöyle diyelim, mesela biz z karmaşık sayısı alsak a artı bi şeklinde, bunun eşleniği de a eksi bi olacak. Bunların çarpımının on altı olduğunu söylüyor. A artı bi ile a eksi bi'yi çarptığımız zaman on altıya eşit olacakmış. Şimdi çarptık, buradan a kare eksi A B I ile artı A B I gidecek ve buradan eksi b kare i kare gelecek, eşittir on altı. İ kare eksi bir olduğu için burası a kare artı b kare geldi. on altıya eşit.
Şimdi bu eşitliğimiz kalsın. Bir de bizden istediğine bakalım. Z'nin reel kısmının karesi yani A'nın karesi artı Z'nin imajiner kısmının karesi yani B'nin karesi. Bizden de zaten A kare artı B kareyi istiyor. Biz de bunu zaten biraz önce bulduğumuz için cevabımız B şıkkı oldu. Dokuzuncu soruda i kare eksi bir olmak üzere işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi i üzeri bir faktöriyel yani i üzeri bir artı iki faktöriyel iki olduğu için i kare, üç faktöriyel altı olduğu için i üzeri altı geldi. Bir sonrakinde dört faktöriyel yirmi dört olduğu için i üzeri yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi, i üzeri yüz yirmi şeklinde gitti. En sonunda da burada i üzeri yüz faktöriyele kadar onun değerini şimdilik bilmiyoruz. Ee, buradan işlemlerimize baktığımız zaman mesela i üzeri bir i, i kare eksi bir, i üzeri altı dörde böldüğümüz zaman iki geleceği için kalan burada iki, i kare eksi bir oldu yine. yirmi dördü dörde böldük, kalan sıfır olduğu için i üzeri sıfırdan bir geldi. yüz yirmiyi dörde böldük, yine tam olarak bölündüğü için yine kalan sıfır artı yine aynı şekilde i üzeri sıfırdan bir geldi. Ve zaten bundan sonrakilerin her biri yirmi dörtten itibaren her birinin içerisinde yirmi dört çarpanı olacağı için her biri yani kuvvetlerin her biri burada i üzeri mesela bir sonrakinde yedi yüz yirmi olacak altı faktöriyel. Her biri dördün tam katı olduğu için hep kalanlar sıfır. O yüzden de i üzeri sıfırdan bunların her birinin toplamı bir geliyor. Şimdi kaç tane bu birden gelecek onu bulmamız lazım. Mesela ilk başta da burada şöyle diyelim i vardı, eksi iki vardı. yirmi dörtten itibaren yani dört faktöriyelden i üzeri yüz faktöriyele kadar olan, olanların hepsinin değeri bir gelecek. Kaç tane bir var ona bakalım. dörtten yüze kadar kaç tane sayı olduğunu bulmamız yeterli. Terim sayısı diyeceğiz. dört ile yüz arasında kaç sayı olduğuna bakıyorum. Son terimimiz yüz, eksi ilk terimimiz dört bölü. Artış miktarı burada dört, beş, altı şeklinde gittiği için bir artı bir gelecek. doksan altı artı birden de doksan yedi tane sayı var. Yani doksan yedi tane burada bir olacak demektir. Artı doksan yedi. Yani buradan cevabımız i artı doksan beş geldi. onuncu soruda f fonksiyonu verilmiş ve fx de i üzeri x artı i üzeri eksi x fonksiyonu olarak tanımlanıyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi şöyle diyelim, mesela i'nin kuvvetleri için biz normalde hep dört seferde bir tekrarladığını söylüyoruz. İ'nin kuvvetini mesela sıfır olabilmesi için x'e sıfır değerini alalım öncelikle. Ve buradan f sıfır değerimiz i üzeri sıfır artı i üzeri eksi sıfır fark etmez. Burada bir artı birden iki geldi. Bir sonrakinde i'nin kuvveti bir olduğunu düşünelim. X eşittir bir verdiğimiz zaman f bir eşittir i üzeri bir artı i üzeri eksi bir. Yani buradan i artı bir bölü i geldi. Topladığımız zaman i kare artı bir bölü i oldu. İ kare de eksi bir olduğuna göre toplamları buradan sıfır cevabı geldi. Görüntü kümesi şu an iki bulduk, sıfır bulduk. Daha sonra x'e iki değerini verdiğimiz zaman f iki eşittir i kare artı i üzeri eksi iki.
İ kare eksi bir artı burada bir bölü i kare, o zaman bir bölü eksi bir oldu. Eksi bir burada bir bölü eksi bir yine eksi bir geldi ve toplamları eksi iki oldu. Görüntü kümesinde bir eleman daha bulmuş olduk. X yerine üç yazdığımız zaman f üç i küp artı i üzeri eksi üç olacak. İ küp eksi i artı bir bölü i küp yani bir bölü eksi i gelecek. Topladığımız zaman da bu değerleri yine artı i kare artı bir bölü eksi i gelecek. Yine toplamları burada eksi bir artı birden dolayı yine sıfır geldi. O zaman bir tane daha eleman almadım. Zaten sıfırı görüntü kümesine koymuştuk. Görüntü kümesinin elemanları şu an iki, sıfır ve eksi iki oldu. Şimdi üç yazdığımız zaman yine sıfır geldiği için onu yazmadım. X yerine dört yazdığımız zaman şöyle diyelim f dört eşittir i üzeri dört artı i üzeri eksi dört. dört demek zaten dörde böldüğümüz zaman kalan sıfır olduğu için aslında f dört fonksiyonu f sıfır fonksiyonu eşit oldu. Yani buradan itibaren aslında tekrarlamaya başladı. F dört f sıfır eşit olacak, f beş f bir eşit olacak. Dolayısıyla görüntü kümeleri, görüntüye gelen elemanlar aynı olacağı için kümeye o tek, o küm, o elemanları tekrar yazamayacağız. Yani bir sonrakinde yine mesela tekrarlayacak. sıfır geldi, iki, sıfır, eksi iki, sıfır şeklinde hep tekrarlayacak. O yüzden görüntü kümesinin elemanlarında sadece iki, sıfır ve eksi iki olacağı için görüntü kümesi üç elemanlı olacak. on birinci soruda f fonksiyonu tanımlanmış. Buna göre f bileşke f bir artı i aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle diyelim f, f bir artı i. Bizden bu ifadeyi istemiş. Şimdi öncelikle f bir artı i'yi bulmamız lazım. Bunun için de fx fonksiyonunda burada x gördüğümüz yere bir artı i yazacağız. Ama önce fx fonksiyonu biraz düzenleyelim. Fx eşittir mesela x parantezine alabiliriz burasını. X kare eksi üç x artı üç geldi. Şimdi fx fonksiyonunda x yerine bir artı i yazacağım ve f bir artı i fonksiyonu bulmaya çalışacağız. X yerine bir artı i yazdım. Aynı şekilde burada da bir artı i'nin karesini alacağım. iki i gelecek. Karesini aldığımız zaman burada direkt şöyle diyebiliriz. bir artı i'nin karesinden bir artı iki i, i kareden eksi bir bunlar gidecek ve direkt iki i gelecek. Aynen yazdım. Eksi üç çarpı bir artı i olacak. Çarparak yazıyorum direkt. Eksi üç eksi üç i artı üç geldi. Eksi üç artı üç gitti zaten. bir artı i çarpı iki i eksi üç i'den de eksi i geldi. Bunları çarptığımız zaman eksi i eksi i kare, i kare eksi bir, burası artı bir oldu. Yani bir eksi i geldi. O zaman bu ifadenin sonucunu bir eksi i bulduğumuza göre yerine yazalım. F bir eksi i. Bizden şu an bunu istiyor. Yine aynı şekilde fx fonksiyonuna, fonksiyonda x yerine bir eksi i yazacağım. F bir eksi i için X yerine bir eksi i yazdım. Çarpı x kare bir eksi i'nin karesini aldığımız zaman da yine aynı şekilde burada birler gidecek ve eksi iki i gelecek buradan. Eksi iki i. Eksi üç ile bir eksi i çarptığımız zaman eksi üç artı üç i artı üç geldi. Yine üçler gitti. bir eksi i çarpı buradan eksi iki i artı üç i'den i geldi. Çarptığımız zaman i eksi i kare. İ kare eksi bir olduğu için de buradan direkt i artı bir cevabı gelmiş oldu. on ikinci soruda z elemanı karmaşık sayı olmak üzere denkleminin kökleri z bir ve z ikidir. Buna göre bu toplam kaçtır demiş. Şimdi bu istenen ifadeyi bir düzenleyelim. Mesela z bir ve z iki iki ifadede de var burada. O zaman z bir çarpı z iki parantezini alırsam buradan z bir gelecek. Artı burada da z iki kaldı. Yani kökler z bir z iki olduğuna göre kökler çarpımı kökler toplamını bizden istiyor. Bu denklemin kökleri de zaten bunlar. Direkt yazabiliriz aslında. z bir çarpı z iki yani kökler çarpımımız c bölü a'dan on gelecek. Z bir artı z iki kökler toplamımız eksi b bölü a'dan eksi beş olacak. Yerine yazdığımız zaman on çarpı kökler toplamı eksi beş. Buradan da cevabımız eksi elli oldu. on üçüncü soruda i kare eksi bir olmak üzere px polinomu verilmiş ve p yirmi bir i ifadesinin değeri isteniyor. Yani x yerine yirmi bir i yazmamız gerekiyor. yirmi bir i. X burada yirmi bir i'nin karesini alacağım. Eksi iki, x yerine burada yine yirmi bir i yazacağım. yirmi bir i çarpı i gelecek. Eksi bir. Karesini aldığımız zaman yirmi birin karesinden dört yüz kırk bir. İ karede zaten eksi bir olduğu için eksi dört yüz kırk bir olacak. Daha sonra burada i ile i'nin çarpımı i kare eksi bir. Eksi ile de çarptığımız zaman artı yirmi bir çarpı ikiden de kırk iki olacak ve eksi bir değerimiz var. Topladığımız zaman kırk bir, eksi dört yüz kırk bir artı kırk birden de cevabımız eksi dört yüz olacak. on dördüncü soruda i kare eksi bir olmak üzere işleminin sonucu hangisidir? Şimdi bu tarz sorularda en alttan başlıyoruz. Öncelikle bu ifadeyi düzenlediğim zaman burada i ile biri çarptım. İ eksi bir bölü i geldi. Bu ifadenin yerine artık bunu yazacağım. bir artı i bölü i eksi bir bölü i geldi. Aynı şekilde bir artı yazdık burada ve payı aynen yazacağım. Yani i'yi aynen yazdım. Payı da ters çevirip çarpacağım. Buradan da i bölü i eksi bir geldi. Tekrar düzenleyelim. bir artı i kare gelecek. İ kare eksi bir olduğu için direkt burası şöyle diyelim. Eksi bir bölü paydadaki ifadeyi aynen yazdım. İ eksi bir. Tekrar düzenlemeye devam ediyorum. İ eksi bir ile biri çarpıp eksi bir ile toplayacağım. Yani i eksi bir eksi bir bölü i eksi bir geldi. Buradan da i eksi iki bölü i eksi bir geldi. Şimdi şıklarda bize bu şekilde vermemiş. O zaman bir de şöyle yapalım. Bunun eşleniyle paydayı hem payı hem paydayı çarpıp genişletelim. Bu ifadenin eşleniğini aldığımız zaman da eksi i eksi bir olacak.
İmajiner kısmın işaretini değiştirerek eşleniğini aldım. Hem payı çarpacağım hem de paydayı çarparak düzenleyeceğim. İ ile eksi i'yi çarptım, eksi i kare. İ ile eksi biri çarptım, eksi i. Eksi iki ile eksi i'yi çarptığımız zaman artı iki i. Eksi iki ile eksi biri çarptım, artı iki. Bölü. İ ile eksi i'yi çarptım, eksi i kare. Burada aradaki değerler eşlenik olduğu için birbirlerini götürecek. Yine de yazalım. İ ile eksi biri çarptım, eksi i. Eksi i ile eksi biri çarptım, artı i. Eksi bir ile eksi biri çarptım, artı bir. Dediğim gibi bu aradaki değerler birbirlerini götürüyor eşlenik olduğu için. Yukarıya bakalım şimdi pay kısmına. İ kare eksi bir, burası artı bir oldu. iki i ile eksi i'yi topladık, i geldi. bir ile ikiyi topladık, üç oldu. Bölü i kare eksi bir de öndeki eksiden dolayı artı bir. bir ile de topladık, iki geldi. Şıklarda yine bu şekilde vermemiş. Bir de şu halini yazabiliriz. Şöyle devam edelim. Bunların kesirlerini ayırabilirim. Yani bir bölü iki i artı üç bölü iki şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla buradan cevabımız E şıkkı gelir. on beşinci soruda A küçük B küçük sıfır olmak üzere Z karmaşık sayısının gerçek kısmı ile sanal kısmının toplamı hangisidir demiş. Şimdi bu ifadeyi düzenlememiz lazım. Z karmaşık sayısında kök içerisindeki bu ifadeyi mesela şöyle desek, eksi parantezine alsak A kare eksi iki A B artı B kare olacak. Daha sonra buradaki ifadeyi şöyle, bunun aynısını hatta yazalım. Kök içerisinde A kare demiş. Burada iki ile kök birbirini götürür ama çift kuvvet olduğu için mutlak değer olarak çıkıyordu köklü ifade. Ve mutlak A geldi. Eksi B'yi aynen yazdım. Şimdi buradaki ifade de A kare eksi iki A B artı B kare. Burası da aslında A eksi B'nin karesinin açılımı. Yani şöyle yazabilirim ben bu ifadede, eksi bunun yerine A eksi B'nin karesi yazabilirim. Burada da eksili ifadeyi şöyle açabiliriz tekrar. Kök içerisinde A eksi B'nin karesi çarpı kök eksi bir olarak ayırabilirim. Diğerlerini de aynen yazalım, karışmasın. Mutlaka eksi B, mutlaka eksi B geldi. Burada yine aynı şekilde kök A'da olduğu gibi, kök A karede olduğu gibi ikiler gidecek ama çift kuvvet olduğu için mutlak içerisinde A eksi B olarak geldi. Kök eksi bir de zaten i demekti. Eksi mutlak A eksi B. Şimdi A küçüktür B, B küçüktür sıfır demiş. Yani ikisi de negatif sayılar. Mesela şöyle değer vererek mutlak değerden nasıl çıktıklarını kontrol edeceğim. Mesela buna eksi bir, buna eksi iki demiş olsam sıralamaya uygun bir şekilde A yerine eksi iki yazdık. B yerine eksi bir yazarsak eksiyle de çarptık artı bir ve içerisi negatif bir sayı oldu. Negatifse mutlak değerden dışarıya eksiyle çarpılarak çıkıyordu biliyorsunuz. A eksi B'yi eksiyle çarptığım zaman eksi A artı B oldu. Mutlağın dışında da bir i değerimiz var.
Eksi mutlak a'ya baktığımız zaman a negatif sayı olduğu için, yani içerisi yine negatif olduğu için eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi a olarak çıktı. Burada da eksi b'yi aynen yazdım. Şimdi burada artık düzenleyelim. Eksi a artı b i geldi. Burası artı a eksi b oldu. Reel kısım ile sanal kısmın toplamını istemiş. Reel kısmımız burası, sanal kısmımız burası. Bunları topladığımız zaman şöyle yazalım. A eksi b ile eksi a artı b'nin toplamı. A'lar gitti, b'ler gitti ve buradan toplam sıfıra eşit oldu. on altıncı soruda i kare eksi bir ve p ve q iki reel sayıdır demiş. Buna göre bir eşitlik vermiş ve üç p eksi q farkını bizden istiyor. Şimdi x kare artı dokuz ve x eksi üç i arasında nasıl bir bağıntı kurabiliriz ona bakalım. Şöyle desek mesela burasını x kare artı dokuz değil de eksi eksi dokuz şeklinde yazsam pay kısmını ve buradaki eksi dokuz da şöyle diyebilirim. Mesela x kare yine aynı şekilde eksisini yazdım. Eksi dokuzu neyin karesini aldığımız zaman elde ederiz ona bakalım. Mesela üç i'nin karesini almış olsak dokuz i kare yani eksi dokuzdur. Dolayısıyla ben bu ifadeyi bu halde yazabilirim. Ve artık burada biz iki kare farkını elde etmiş olduk. X kare eksi üç i'nin karesi. iki kare farkını kullanarak yazarsam x artı üç i x eksi üç i geldi. Paydadaki x eksi üç i'yi de aynen yazdım. Px artı i çarpı q. Ve buradan x eksi üç i'ler sadeleşti. Geriye x artı üç i px artı i çarpı q. Burada direkt eşit, eşit buradaki karmaşık sayıların eşitliğini kullandığımız zaman. Şimdi imajiner kısmımız i'nin katsayısı üç, i'nin katsayısı q. O zaman q değerini direkt üç olarak bulduk. Reel kısmımız da x değerimiz direkt px'e eşit olacak. X'ler sadeleştiğine göre de p değerimiz de buradan bir gelecek. Bizden üç p eksi q'yu istemiş. üç çarpı p'yi bir bulduk. Q'yu da üç bulduk. üç eksi üçten de cevabımız sıfır geldi. Evet arkadaşlar, bu şekilde karmaşık sayılarla ilgili ikinci testimizi de tamamlamış olduk. Ve böylece ikinci dereceden denklemler konusuyla ilgili tüm testlerimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.